Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum. Evet. Yine o arabadayız. Bu sefer şehir içindeyiz. Yine o arabadayız. Şimdi bir şey diyeceğim. Trafik ne zaman açıldı? Trafik. Şimdi değil mi?
Az önce. <chuckles> Bir dakika önce.
Yani şu an gitmeye başladık.
Evet.
Daha yeni bu 50'leri görüyoruz. Nereye geçtik biz? Haliç'i geçtik. Halıcıoğlu'nu geçtik. Şu anda Ok Meydanı'ndayız. Şu an. Burası Ok Meydanı. Zaten şuradan da görebilirsiniz. Ok Meydanı metrobüs. Burası Ok Meydanı. Daha yeni trafik açıldı. Biz bayağı abartısız belki 1,5 saattir trafikteyiz. Siz bir şey dediniz, onun üzerine video çekmeye başladık. Ne dediniz? Şehirler arasında o kadar yol gittim, bu kadar yorulmadım değil mi?
Aynen öyle. Tekirdağ'a gittim geldim. Bu kadar yorulmadım. Şurada kaç saattir 3 adım yeri alamadık.
Ya Beylikdüzü'nden daha yeni Ok Meydanı'na geldik.
Yani
Henüz. Şunu demek istiyorum. Bu araba, ben de size hatta dedim ki bu araba manuel olsaydı ne yapacaktınız?
çıldırırdım. Kullanamazdım.
Bir de yolda biz 3 tane sadece şeyi çıktıktan sonra hani o Haramdere'den indik yukarı Torium'un falan orayı çıkana kadar Avcılar Mustafa Kemal durağına gelene kadar biz 3 tane arıza yapmış araba gördük değil mi?
Aha,
Kaputu açık.
aynen.
Hatta dediniz ya bunlar niye böyle yapıyor?
Evet. Sağa çekmiş epey bir arızalı araba vardı.
Hatta orada güzel bir şey tespit ettik birlikte. Ne tespit etmiştik hatırlıyor musun? Yoğun trafik.
Yoğun trafikte manuel araçta.
Yoğun trafik pazarda yürümeye ya da böyle alışveriş yaparken yürümeye, dur kalklı yürüyüşe benziyor.
Ha,
Ben mesela bazen yeri geliyor yürümeyi çok seviyorum. Bazen yeri geliyor gerçekten 20 bin adım atıyorum nefessiz. Yani böyle 10 bin ileri 10 bin geri geziyorum. Yürüyorum, yürümeyi çok seviyorum. Ama mesela bazen pazara çıkıyorum, bir şeyler bakıyorum. Gerçekten de adımıma bakıyorum. 6 bin adım olmadan bayılmış oluyorum artık. Mahvoluyor, dizlerim ağrıyor vesaire. Niye? Dur kalk, yavaş yürü, küçük tempo yürü.
ha, evet.
İşte araçların en güçlü yerleri ilk vitesleri, birinci vitesleri, kalkışta kullandığı şeyler. Ama bu sürekli dur kalk, dur kalk, dur kalk olduğu için işte daha çabuk yoruluyorlar. Ki iki tanesi kesinlikle çok yeni arabalardı. Eski de değildi.
Evet. Ha, vermeyelim evet.
Şimdi marka vermeyelim, onları kötülüyormuş gibi oluruz ama hiç de düşünmeyeceğiniz markalar.
Hı hı. Evet.
İkisi de aynı markaydı hem de. Çok övdüğünüz, değil mi?
Benim en güvendiğim markalardan biriydi.
Ha, süper. Çok da övdüğünüz markalardı yani.
Hı hı.
Vallahi çekebilirim. Hatta ilk arabada neydi? Böyle garip bir şeyle karşılaşmıştık.
Evet. Amca
Hanımefendi inmişti. Amca arabada oturuyordu.
arabada oturuyordu.
Teyze de kalkmış şeyi kaputu açmış, motora bakıyordu değil mi?
Evet.
Yoğun trafikte. Ben de hatta gülümsedim falan ama ya böyle dalga geçer gibi değil. Çok garip geldi fotoğraf bana.
Yok. Evet o an değişik geldi bize de görünüşleri.
Yani şey var. Bak şöyle bir mesela taşıtın burada böyle olması. O kardeşin orada öyle olması. Hep garip garip şeyler ama maalesef. Şu.
Yani otomatik, oradan şuraya geldik biz. Otomatik manuel, size şunu demiştim. Hatta siz de ne olur yorum, istediğiniz yorumu yapabilirsiniz. Vallahi yani böyle son derece bu konularda ben şeffafım. Ya arabanız manuel olsaydı dedim size. Hatırlıyor musunuz? Az önce hemen.
Hı hı.
Videoyu açmadan önce. Ne olurdu mesela?
Hı hı.
İster misiniz?
Hayır, istemezdim. Çünkü o bana o saatten sonra bir eziyete dönüşecekti. Araba kullanmak keyif değil, eziyet kısmına dönüşecekti. Aynen.
İş bile olsa eziyet oluyor. Sadece keyif değil.
Tabii.
Bir de bir şey daha var. Siz bir şey daha söylediniz. Dediniz ki artık bu saatten sonra ben manueli daha rahat kullanırım.
Evet, çünkü ben araba kullanmayı öğrendim. Yola hâkim olmayı öğrendim.
Değil mi? Evet. Trafikte
Direksiyonu öğrendim.
var olmayı öğrendiniz burada.
Evet. Şimdi artık manuel mantığını istersem öğrenebilirim.
Savunmayı öğrendiniz, korumayı öğrendiniz gibi.
Hı hı.
Şimdi hatta buna rağmen ben de sizle şöyle bir şey konuştum. Dedim ki böyle dahi olsa, bu şekilde bile olsa geçebiliriz onu, geçin. Sıkıntı yok. Bak ona bakarsanız sizi sendeletir.
Hı hı.
Bunu yaptır. Halbuki yola baksanız onun nerede olduğunu daha iyi tespit edersiniz. Sorun yok bu arada. Bu da bir ekstra bir iş oluyor sizin için.
Evet.
Manueli artık daha rahat kullanırsınız ama ben yerinizde olsam öğrenmek için bile kullanmam. Valla ben kullanmak istemiyorum manuel abi. Ha, bazıları çıkıyor ya zorunluysa ya işte ya arkadaş zaten acil bir durumda acil dediğinizden ne anladım ben aşağı yukarı anlıyorum ne olduğunu.
Kaza bela, yani.
Eliniz ayağınız titrer, hiçbir şey yapamazsınız söyleyeyim o anda.
Hı hı.
Hele ki acemiyseniz. Bırakın o işleri yapan insanlar farklı. Müdahaleyi yapan sonra da sevk eden insanlar farklı. Boş verin. Öyle ani durum, acil durum ya da insanlar eğlenmeye gitmiş, kimse kullanmayı bilmiyor. Ben kullanmadığım için o maddeyi ben kullanacağım. Bırakın taksiye binin kardeşim. Onu yapacak adam değil mi?
Tabii ki.
Yani arabasını götürmesin. Böyle böyle spesifik şeylerle kendinizi bunların mecbur...
Arabasını götürmez, taksiyle gitsin, taksi. Hı hı.
Siz kendi kendinizi itiyorsunuz. Ben manuel öğrenmeliyim. Hayır abi, öğrenmek zorunda değilsiniz. Herkes otomatik alabilir. Hele İstanbul gibi trafiklerde ahkamı zaten İstanbul'un genelde dışında yaşayanlar kesiyor. İşte manuel kullanmayan araba kullanmasın. Geçen bir öğrencimle ders yapıyordum. Bana böyle bir şey söyledi yine. Dedim ki ya çok özür dilerim dedim. Şeyiniz var mı? Vallahi yine sordum. Çamaşır makineniz var mı dedim evde. Var dedi hocam. Otomatik mi dedim. Direkt böyle sordum bir de. Tabii ki otomatik dedi. Bulaşık makineniz var mı dedim, gülmeye başladı.
Hı hı.
<laughs> Anladım hocam, anladım. Dedim ki çok özür dilerim dedim yani. Her şeyiniz otomatik. Her şeyde yani makine otomatik olacak, şu otomatik olacak. O zaman dedim bir zahmet elde yıkayın her şeyinizi.
Evet.
Manuel devam edin.
Otomatik bilmemek değil, kolaylıktır.
<chuckles> Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Ya bunu böyle değerlendirmekten vazgeçin artık. İnsanlara söylüyorum. Böyle değerlendirmeyin. Bir şey bilmek bilmemek değil. Otomatik de olsa, manuel de olsa güvenli araç kullanamıyorsanız sizin bu alanda hakkınız yok.
Tabii.
Önce güvenli sürüş öğrenmek zorundasınız. Temel ve güvenli sürüş öğrenmek zorundasınız. Bak zorundasınız diyorum.
Ama temel ve güvenli sürüşü öğrenirken de en kolay argümanı kullanmamız gerekiyor.
Bir gereksinim değil bu.
Yani otomatik araç.
Evet, siz bisikleti güvenli kullanabilmek için küçük bir çocuğa iki teker mi alıyorsunuz, dört teker mi alıyorsunuz?
Hayır. Hayır.
Arka tekerlerde iki tane destek olmuyor mu?
2 tane daha destek oluyor, evet.
Ya yapmayın ne olur. Yani makulün mantığın dışına çıkmayın. Bakın bir mecburiyetten dolayı manuel başlıyorsanız ve manuelle devam ediyorsanız çok iyi anlarım. Bak çok iyi anlarım.
Tabii ki.
Ama imkanınız varken manuel kullanıyorsanız bu bana çok garip gelir. Garip gelir bak ne söylüyorum. Yani ehliyeti manuel alacaksınız, manuel öğreneceksiniz ama nihayetinde hiçbir şekilde hayatınız boyunca manuel kullanmayacaksınız. Ne gerek var?
Yani hocam bizim dönemimizde otomatik ehliyet yoktu. Biz mecburen manuel aldık ama ben şu anda herkese diyorum ki otomatik alın ki arkadaşlarım çoğu direkt otomatikten ehliyet alıyor.
Evet, evet, evet. Ya manuel otomatik aracı hazır, yemin ederim bak karşılaştığım insanlar var.
Manuel almıyorlar.
Otomatik aracı hazır. Ben hayatta manuel kullanmam diyor ama diyor ki babam ya da şu bana dedi ki manuel al ehliyeti ne olur ne olmaz. Ya arkadaş velev ki böyle bile olsa bir daha sınava girmiyorsunuz ki, sadece direksiyon sınavına giriyorsunuz.
E yani.
Sadece yazılı sınava girmiyorsunuz. Alın otomatik ehliyetinizi. Zaten yıllardır kullanıyor olacaksınız. Çok elzem bir şey varsa da gidin başvurun, direkt manuel ehliyetinizi de alın. Tık diye bir saatlik eğitimle manuele geçersiniz zaten.
Hocam artık
En fazla diyorum.
şirket araçları bile artık otomatik veriyor. Benim birçok arkadaşım şirket aracı kullanıyor. Hepsi otomatik.
Ya dünya manuel araç üretmiyor ki zaten.
Yok, şirketler de öyle araç vermiyor.
Ha sıfır araç veriyorsa zaten, bak sıfır araç veriyorsa çok nadir araçlarda mesela markaların çok nadir segmentlerinde manuel var.
Hı hı.
Yok ki. Bütün araçlar neredeyse otomatik. Manuel değil. Ya Amerika dediğiniz yerde kuruluşundan, araç icadından beri neredeyse hiçbir zaman %3'ü %4'ü geçmemiş manuel araç sayısı. Hiçbir zaman, hiçbir zaman geçmemiş. Almanya dediğiniz yerde de öyle.
Üretimde, her yerde.
Yani kendilerini de bize üretmişler manuel. Biz tercih ettiğimiz için.
Hı hı.
Ya neden? Bir sebebi olmalı. Ve o hararet yapan araçların büyük
Manuel.
çoğunluğu manuel. Çünkü zaten doğru kullanamıyoruz. Gazla sürekli bağırtarak kalkış yapıyoruz. Ben acemi için demiyorum, ustası da öyle yapıyor çünkü.
Hı.
Nasıl başlarsanız öyle gider. Acemiyken öyle başlıyor, ustayken de öyle gidiyor. Bu arada şaka maka, şaka değil zaten de.
Boğaz'a geldik.
Boğazı geçiyoruz evet.
Bak ilk dersimiz şehirler arasıydı. İkinci dersimiz ne?
Kıtalar arası.
Kıtalar arası.
<laughs>
Evet. Kıtalar, ülkeler arası bile değil.
Kıta değiştiriyoruz şu anda.
Kıtalar arası yapıyoruz. Harika. Avrupa'dan Asya'ya geçiyoruz. Biz ülke içerisinde buraya Anadolu diyoruz ama dünya buraya Asya diyor.
Tabii ki.
Şimdi daha işte mikro baktığımızda biz Anadolu'ya geçtik şu an.
Hı hı.
Ama makro baktığımızda Asya kıtasına geçtik.
Makro baktığımız Asya kıtasına geçtik.
Zaten yazmışlar. Makro bakmışlar biraz.
Hı hı.
Asya kıtasına hoş geldiniz. Welcome to Asia demişler. <laughs> Ben de garip garip şeyler, hani bilgiler veriyorum ama nedense ya bazen bu kadar etkin bilginin içerisine bunlar da serpiştirilmeli diye düşünüyorum biraz.
<chuckles> Denk geliyor bize. Hocam şimdi yol 4 şeritten mi gidecek?
Uzağa bakarsanız beyin soyut bir bakışla, yani uzaklaştıkça bakış, görüş genişler. Dört şeridi değil, karşıdaki diğer dört şeridi de görürsünüz bu işin içerisinde. Sağdaki ağaçları, soldaki tepeleri. Uzağa bakarsak nerede olduğumuzu, kaç şerit olduğunu, nereden devam etmemiz gerektiğini de. Bak dört şerit görünüyor ama bu sizi yanıltmasın.
O yüzden bu şeritten ayrılmadım ki sol şeridi takip ediyorum.
İşte süpersiniz. Harika. Eğer sağa çıkarsanız birazdan sağın biteceğini ve evet orada artık Üsküdar'a doğru, Bağlarbaşı'na, Altunizade'ye doğru gireceğinizi zaten tabeladan da görür.
Evet, yol ayrımı olacak. Evet.
Devamında da görürsünüz. Burada sağdan direkt ilk çıkış Bağlarbaşı'na doğru çıkıyorsunuz. Özür dilerim. Hem Bağlarbaşı'na hem de aşağıya bu Boğaz'a doğru iniyorsunuz. İşte Üsküdar'a, Altunizade'ye yine devam ettiğinizde şu köprünün altında, oraya geçtik bu arada, özür dilerim. Şimdi Altunizade'ye giriyorsunuz oradan.
Hı hı.
İsterseniz devam edip köprünün üstünden dönüp şu tarafa Üsküdar'ın diğer taraflarına doğru da gidebiliyorsunuz. Bulgurlu'ya falan filan. Aa yok, buradan öyle giriyoruz. Devam edip köprünün altından geçip dönüp oraya gidebiliyoruz. Pardon. Ama dediğim gibi de oluyor. Kapitol'e falan gitmek istiyorsanız oradan gidiyorsunuz işte Bağlarbaşı falan. Uzun zamandır da gelmiyor değilim ama niye böyle yanıldım? Ama işte sürekli biz Avrupa tarafında yaşadığımız için böyle yanılabiliyorum bazen. Bak 3'müş. 4 çıkış için verilmiş bize orada.
Hı hı.
E5'te yani devlet yollarında zaten çok kolay kolay 4 şeride rastlamazsınız. 2'ye düşer ama 4'e çok çıkmaz. O dördüncüler genelde bağlantı içindir. Bak bağlanıyorlar ya da çıkış içindir.
Evet. O yüzden zaten köprüde 3 şerit olduğu için ben kaldığım şeritten devam ettim.
Ben mesela evet. Mesela bugün işte biz ilk şehirler arası yaptığımız için mesela ritim bize belli yerlerde ağır geliyor.
Hı hı.
Değil mi? Yanlış mı biliyorum?
Evet, evet.
<laughs>
Yani 50-60 çok yavaş benim için ama değil.
Ama değil, değil. Ya burası artık, buranın zaten üst limiti 80.
Olması gereken. Tabii ki biz E5'te veya D100'de biz bu limiti bilerek yola çıkıyoruz.
Birçok yerde bunu anlatır, izah eder. Zaten başladığımızdan beri neredeyse 80 burası hep.
Evet.
Hep 80. Ama hiçbir uyarı yemedik. Niye? Zaten hep trafik vardı.
Ama Tekirdağ yolunun keyfi var mı? Yok.
Ne gibi?
Yani Tekirdağ gitmek daha keyifliydi.
Değil mi? Daha keyifli. Evet. Bak hep her yerde de bu uyarılar olur.
Hı hı.
Şunlar EDS'ler. Aslında EDS dediğim şey, bu radarlar, bu tip EDS'ler hız koridorları. Yani bir tane sadece bu size mesela belirlemez. Bu ile bundan sonraki arasındaki ortalamayı alır. Şimdi 80 değil mi buranın ortalaması?
Hı hı. Hı hı.
Birinci ile ikincinin arası 2 kilometre dersek, şimdi bir matematikçi çıkıp bunu belki hesaplar, rezil olmayayım. Ben ortalama örnekler vereceğim. Birinci ile ikincinin arası, ikinci koyduklarının arası 2 kilometre ya da 3 kilometre. 80 ile maksimum 88 ile giden bir araba 3 kilometreyi, örnek veriyorum, minimum diyorum 47 saniyede geçmeli. Ama bu adam 45 saniyede geçerse ceza yiyor. Ha, 40, 47 ve üzerinde geçerse sorun yok.
Hı hı.
Çünkü artık alt sınır orada bu ortalamayı birinci ile ikincinin arasını 47 saniye cezayı bu şekilde kesiyor. 47 ile 47 saniyede değil de 38 saniyede geçti. Bayağı hızlı gitmiş demek ki. Bunun ortalamasını alıyor, daha fazla ceza kesiyorlar. Yani demek ki bunlar ortalamalar. Birinci ile ikinci arasında. Bunlara uyacağız. 80-80 diye koymuşlar. Artık zamanla şey gibi işte, belki bir kere anlatmıştım, yine anlatayım. Bu pire deneyi vardı ya, yani işte bir kavanozun içerisine pire koyuyorlar. İşte 80-100 tane. Pireler normalde bayağı yüksek zıplar. 2 metre 3 metre zıplayabiliyor kimileri. <laughs> İşte Orta Anadolu pireleri 3 metre zıplar falan gibi. Ama İstanbul'da yaşayan pireler 1.20 santim zıplayabilir falan. Bu bir kavanozda koyuyorlar.
Şehir piresi.
Kavanoz ve pire aslında işte öğrenilmiş çaresizliğe bir etken bir şey daha bu.
Hı hı.
Bu pireler 10 gün 20 gün kalıyor burada. Kavanoz kadar zıplayabiliyorlar çünkü kapağa çarpıyorlar sürekli. Kavanozun kapağı açıldığında artık, bak açık olduğunda dahi pireler daha fazla zıplayamıyor. Şimdi demek ki belli bir yerlerde ciddi bir şekilde kısıtlamak gerekiyor insanları. Daha yavaş olalım ama bak. Mesela bu bizim önümüze giriyor.
Giriyor, evet.
Daha yumuşak olacağız. Biz onun geçebileceği, hızlanabileceğini dikkate almak yerine biz onun geçip hızlanacağını görmemiz gerekiyor. Biz bir tane soldan geçeceğiz.
Yok, ayağım zaten frendeydi. Gereksiz yere frene basmamak için.
Yok, kullanalım. O kadar da değil.
Frendeydi ayağım.
Kullanalım. Kullanalım. O kadar da gereksiz değil. Orada kullanacağız. Yani biraz da olsa kullanalım. O kadar da kıymamazlık yapmayalım.
Karşılar mıyım onu dedim. Karşılar mıyım diye.
İşte bak orada daha da yaklaşıyor bu defa.
Hı hı.
Hani ben bak o kullanıyor mesela, ben görüyorum freni.
Evet.
Onlar stop sinyalleri.
Evet.
Ben emniyetli olması adına bak bu kullanıyor mesela, onun dibinden gidiyor.
Evet.
Ne kadar saçma sapan gidiyor mesela. Şu hızlarda bir arabanın o kadar arkasından, o kadar yakınlıkta arkasından gidilmez. O ritimlerde.
O, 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 o.
Ben sadece yani freni gördüm.
Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Sadece işte o 06 plakalı arkadaş saçma sapan şeyler yapıyor zaten.
Evet.
Hani mesafesi saçma, hareketleri saçma.
Bir de beyaz arabaya sıkıştırdı orada bir.
Ben beyazın yerinde olsam hiçbir zaman sıkışmam. Bana ne? Ben hareketimi sabit tuttuğum sürece kimse beni sıkıştıramaz.
Çıkış sağa dön.
Hı.
Ya. O şekilde. Yani biz bunları anlatıyorduk tabii. Aynı zamanda bunu da işliyor oluyoruz.
Evet ve bir canlı şeyde bir olaya denk geldik. Şimdi o diyor ki sen sol şerittesin, bu kadar yavaş gidemezsin. Onun dibine yanaşmış.
Mesela ben de buna bu kadar yanaşamam. Bu da bir motor.
Rota
Bu da bir araç mesela.
Evet.
Ne güzel. Diğer motorcular gibi gitmiyor. Bu bir hanımefendi belli zaten.
Evet, saçlar uzun.
Diğerleri gibi erkekler de motorcuların çoğunu saçıyor ama bir hanımefendi çok belli yani. Yani oturuşundan bile belli.
sonra çıkış sağa sağa
Gayet efendi bir şekilde trafik kuralları içerisinde. Normalde ortadan değil ama mesela sağ ya da sol çizginin işte bizim tekerlek hizamızdan gitmesi gerekiyor. Ortadan gitmesi de çok sağlıklı değil motosikletlerin. Mesela emniyet şeridi kullanmıyor belki açık diye. Ama en azından ya hiçbir şeye uymuyoruz işte. Bak o arkadaş soldan gidiyor. Kask yok. İkisinde de yok. Ha, bunda kask var. Bu da emniyetten gidiyor. Açık zaten. Neyse onlara zaten o...
Hocam sağ mı?
Evet. Yok yok düz düz özür dilerim. Ha ha dedim ama yok düz. Bir şeye gidiyoruz ya. Düz.
çıkış sağa dön.
Yok yok devam.
Ardından 200 metre sonra sağa dön.
Aslında buraya dönecektik hocam.
Yok yok devam edelim.
Fahri Gökay üstüne çıkacağız.
Biz şöyle gireceğiz. Stadın oradan hop. Bir daha yukarı çıkacağız. Rahat olun. Bana güvenin. Şimdi döneceğiz.
Rota geri dönüş. 100 metre sonra çıkış sağa dön.
Şuradan şuradan. Aynen. Devam devam sıkıntı yok.
Çıkış sağa
Oradan döneceğiz geriye. Sıkıntı yok. Oradan alt taraftan gideriz. Problem değil.
300 metre sonra hafifçe sağdan devam edin.
Metre sonra oradan
Ardından çıkış sağa dön.
sağ sağa gidip oradan alttan.
Hı hı.
Orası çok trafikli çünkü. Oradan bir kilitleniyor. Bak yine aynı yere geldik. Hani gelin dediniz ya.
Hı hı.
Hafifçe sağdan devam edin.
Burası.
Ardından 200 metre
Deminki yerin aynısı.
Evet, şöyle çektim.
sonra çıkış
Tamam.
Aha, aynı yere geldik aslında.
sağa
Oradan da gidiyoruz ama orası biraz böyle daha tuhaf bir şey var.
Hı hı.
Ben az çok buralara gelip gittiğim için biliyorum. Yine sağdan.
Şimdi buradan sağ.
Evet yine sağdan.
Çıkış. Sağa dön.
Sizin ama şunu söyleyeyim bak, orada işte şehirler arası, şehir içi ayrımını mesela yapacağız. Mesela ritim artık size mesela hafif geliyor.
Sağa dön.
Hani burada mesela şey vardır ya, böyle insanlar şey için düşünme, teşbihat olmaz. Böyle bir şeyleri vurur, böyle öfkesini almaz, daha da vurur falan, durduramaz kendini gibi.
Evet. Hı hı.
Oraya geliyor iş. Öyle değil. Daha mesela burası şehir içi daha yumuşak, daha yumuşak, daha yumuşak.
Evet artık.
Yoruldunuz değil mi?
Hocam kollarım.
Ya. <laughs> Hadi bakalım. Zor, zor kolay değil ama aslında işte şehirler arası yollar çok daha kolay.
Evet.
Şehir içi hem yorar, aslında çok ritim anlamında düşüktür, daha da kolaydır aslına bakarsanız. Çok daha kolaydır dedik ya, görüntü yavaşladıkça
Yani artık diyorsunuz sokak aralığındaymış gibi sakinleş, sakin kullan diyorsunuz.
ha tabii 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 insan mefhumu daha fazla
Evet. Şimdi çok böyle şeyden D100'den geldik hızlı hızlı.
fark etmiyor. Ya biz artık onu işte diyorum ya, ona da alışacak şimdi.
Evet.
Yavaş yavaş onlara da alışıyor insanın bilinci.
Tabii. Şimdi şuna, evet şunu şeyde
Şimdi sol tarafta biz direkt gideceğiz, oradan caddeye çıkacağız zaten. O minibüs yolu denilen yer.
Hı hı. Uzun yol.
Aynen. Direkt zaten orada bir yerde döneceğiz.
Evet.
Marmara solumuzda kalacak şimdi gittiğimiz yönde.
Biz evet önden öğrenci girişinden gireceğiz. Bir de onun arka girişi var.
Aha.
Bizi önden alıyorlar içeriye.
Yani neticesi bayağı bir video çekmişiz biz. 18 dakikaları geçmiş. Şey diyordum mesela, yoğun trafiklerde, şehir içi trafiklerde şimdi görsel yavaş olduğu için algı da uzuyor.
Evet.
Daha fazla, daha algılı oluyor.
Evet.
Daha uzuyor dedim yani.
O şeyden çıkamadım birden. O D100'ü birden trafikte açıldı ya.
Sıkıntı yok.
Hani o hızdan çıkamadım.
<laughs> Eyvallah.
Ama haklısınız yani artık biz sokak araları gibi girdik yani.
Evet.
En yavaş olmamız gereken yerlerdeyiz.
Ya, yani kontrol mesela yavaşladıkça aslında hız düştükçe algı da artar.
Evet.
Tam ters orantılıdır. Hız arttıkça algı düşer. Her insan için geçerlidir bu hemen hemen. O yüzden genelde bu işin sporunu sağdan gideceğiz. Bu işin sporunu yapanlar, yani rally dediğimiz şeyleri gerçek anlamda professional yapan arkadaşlar daha çok küçük yaşlarda bu işe alışıyorlar. Ya, yanlış anlamayın, benim yaşımda, sizin yaşınızda ya bu 20 yaşında bile yapılacak şey değil artık. Ya o daha insan dimağı, insan zihni, işte beyni daha henüz 4 yaş, 4,5 yaş gibi olgunlaşmaya başlıyor. Bu anlamda her şey oluyor. Oralarda geliştiriyorlar insanları. Bizden geçti. Biz o ritimlere kolay kolay alışamayız. Yani onun içerisinde kayboluruz.
Hı hı.
Gerçekten kayboluruz. İşte yol hipnozu falan dedikleri de o biraz daha. Yani o şeyden, baktan çıkamıyorlar.
Evet.
O ritimden çıkamıyorlar. Ya Allah korusun kötü bir şey için söylemiyorum ama Ramazan bayramının ilk günü böyle bir şeyden girişte, otoyol ödeme kısmına girişte bir hatırladınız mı?
Evet. Onun için bir akım dendi ama değil, değil mi?
İşte hayır, o ritimden çıkamıyorsunuz artık. O bir dalgınlık ister istemez.
Çıkamadım. Hı hı.
Ve buna 20, bırakın 20'yi, 15'li yaşlarda bile alışamazsınız.
Hı hı.
Bunun alışma yaşı bir bu işleri yapan sporcu mesela Kenan Sofuoğlu var, belki bilirsiniz.
Evet.
Çocuğunu 1,5 yaşında başlattı bu işlere.
Çocuğunun Zayn mıydı ismi çocuğunun?
Evet, zaten 1,5-2 yaşında başlattı bu işlere.
Hı hı.
Tam yaşlarıdır 3 yaş, 4 yaş. Bu sporu yapacak insanların spor zaten bu professional bir iş. Gidip de 20 yaşında başlayamazsınız bu işlere. O yüzden ritim düştükçe algı yükselir. Ritim yükseldikçe de algı düşer. O yüzden şehir içi trafik daha kolaydır aslında. Şöyle şu anlamda. Yani yoğun trafik, özür dilerim. Yoğun trafik daha kolaydır. Bazıları diyor yoğun trafikten korkuyorum. Korkmayın. Yoğun trafik basittir.
Algının kaybolmasını engeller.
Tabii kriminal bir şeyi ya da suç unsurunu tespit etmek için sporda da böyle normal, işte normal ceza hukukunda da her şeyde de böyle. Bir şeyi tespit ederken özellikle kameralar yardımıyla tespit ederken yavaşlatıp slow motion dediğimiz şeyi yapıyorlar.
Hı hı.
Hatta durduruyorlar daha iyi anlayabilmek için, değil mi?
Evet.
Aa, tekme atmış diyorduk, değil mi? Görüntü hızlandıkça bunu anlayamıyorsunuz. Tekme atmamış zannettiğiniz şeyde tekme atmış çıkıyor. Penaltı kararı çıkıyor. Ya da kırmızı kart kararı çıkıyor. Tekme attığını zannettiğiniz şeyde aa bir gösteriyorlar, tekme atmadığını görüyorsunuz. Çünkü göz hızlandıkça göz yanılıyor. Perspektiften ve hızdan yanılır göz. İşin içerisinde hem perspektif var hem hız var. Yanılırsınız. O yüzden yanılabileceğinizi düşündüğünüz yerlerde yavaşlamanız gerekir. Diyelim. Bunu bir kere daha anlatmıştık zaten. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Güzel.
Hocam,
Ok Meydanı'ndan beri çektik ki şunu da anladık.
evet.
22 dakikada gelmişiz Ok Meydanı'ndan buraya.
Diğer yer yorucu bir yolculuktu. Dur kalk trafik ama yine güzel geçti. Karşıya geçtik. Kıta değiştirdik.
Evet.
Teşekkürler. Bugün de bana eşlik ettiniz, yanımdasınız.
Ben de o zaman aynı şekilde ben de teşekkür ediyorum.
Bilgilendirdiniz beni.
Siz de bana eşlik ettiniz.
Sağ olun.
Yine o arabaydı. Şehirler arası yol arabasıydı.
Değerli bilgileriniz için de teşekkür ederim.
Rica ederim. Eyvallah. İyi dersler herkese.